Fifi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Fifi'nin aşısı var, aşıya gidiyoruz.
Evet. Fifi'yi doktora götürüyor şimdi, aşı vurulacak. Atakan ne ordunuz? Siz ne ordunuz?
İyi, biz de biraz gezdik geldik.
İyi. İyi. Demek tahlillerim çıkmadı.
Su mu istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Hadi iç suyunu. İç biraz daha. Güzel içiyorsun. İçmeyecek mi? İçmek istemiyor musun?
Evet. Benim bu köpek benim. Sizin mi? Sizin mi bu? Tamam, sizin mi Atakan?
Evet, Fifi'nin veterinerine geldik. Fifi. Fifi aşı mı olacak Atakan?
Ama
Evet, veterinerimize geldik.
Kuş mu? Nerede kuş hani? Evet kuş. Fifi.
Evet, Fifi de indi. Evet, Fifi de
Fifi gel.
Sumonusu yok. Sumo
Yabancı, yani atıyorum siz çok zeytin Polip de olabilir.
Polip de olabilir.
Çok zeytin yiyorsunuz. Çekirdekler birleşmiş orada bir şey çünkü kolonda görünüyor. Yok.
O pazartesi günleri yok. Her pazartesi mi yok?
Aynen. Pazartesi izinli.
Sen seviyor musun Fifi'yi?
Çok sever bunlar.
<laughs> Elini baksana. Evet, o Fifi'ymiş.
Evet.
Resmi gösteriyor.
Aşısı
Gel Atakan, gel Kaan.
Şöyle şuraya çıkaralım tartalım.
Şimdi çıkarayım mı demiri?
Yok, sıkıntı yok. Bir kilosunu alalım abi.
Gel gel gel. Çek bir tane.
Vallahi helal olsun. İyice de durdu. 14.8.
Maşallah sana.
İyi mi nasıl?
Kilosu iyi abi.
Gayet iyi.
Değil mi?
Efendim abi? Sıkıntı yok abi, nasıl destek?
Fifi aşı mı olacak anneciğim?
O gün tıraş olur ki tırnakları şey çok değil dedi.
Yarın inşallah bakayım abi. Yarın bırakmaya çalışayım.
Tamam abi. İç parazit olarak bakayım.
Bayağı.
Parazit.
Efendim.
Tamam abi, görüşürüz.
Uslu duruyor değil mi Fifi?
Göndereceğim abi hemen. Tamam abi, görüşürüz.
Atakan yaramazlık yapma.
Sen diğerini de mi uzatıyorsun? Ben seni yerim ya. Tırnakları bayağı sertleşmiş.
Değil mi?
Evet.
Bugün tıraş olduğumda tıraş şey olmadı, kesilmedi.
Anne bak bak o kadar kadar.
Evet.
İki tane mi var?
Biri iç parazit, biri dış abi. Yani bu biraz kaşındırır, yakar bu biraz.
Geçmiş olsun.
Tamam mı? İyi.
Arkadan da şey.
Geçmiş olsun.
Ha.
Sen de istersen abla.
Değil mi?
Yok. Hoppa.
Tırnakları da olabildiği en kısa kadar kestim. Daha ilerisi onun
Hiç ucuz bir şey yok. Her aylıkta buna bir masraf. Her aylıkta bir masraf. Doktoruna götürüyorum, yemeğini alıyorum.
Nereye?
Daha ne uğrayayım vallaha.
Acısı ne oldu?
Allah yardım etsin.
Acısı ne oldu?
Kıyamıyorum buna da onun için bakıyorum.
Atakan. Atakan. Senin gözlerin gözükmüyor ki annem şapkadan.
Küçük arabaya kaç kişi sığdık?
Küçük küçük işte.
Arabamız küçük ama olsun.
Hanefe muhtacık yiyor. Getiriyor.
Çıkart. Evet arkadaşlar, halamıza geldik. Kaan içeri girmedi. Beni istedi değil mi oğlum? Dur bakalım, dur.
Ne oluyormuş? Ne
Hoppa. Gel.
Ne istiyor ya?
Gel.
Sen oradan çıkamazsın. Sen o kadar küçük büyük değilsin.
Kaan nereye geldik? Yemek yemeye mi geldik oğlum?
Ayran isteriz.
Ha?
Ayran isteriz.
Atakan.
Tavuk gelsin de onunla beraber içeyim biraz, olur mu?
Atakan afiyet olsun.
Kaan Bey afiyet olsun.
Ayran anne.
Utandın mı?
Anneciğim ayran. Patatesin güzel mi? Lezzetli mi? Patates mi anne?
Tut oğlum. Tut. Tut. Tut Atakan'ı. Tut Fifi'yi. Tut oğlum. Ah. Aferin. Tut. Bırakma oğlum, tut. Köpeğimiz kaçar. Tut. Bak bak Fifi nasıl atlıyor bak. Oo, nasıl atladı ta oradan buraya. Geç. Gel hadi gel.
Anneciğim gel, soğuk bir tanem. Gel hadi, üşüdük artık gel. Gel oğlum. Kağan'cığım hadi gel. Aa, bak anneciğim burada çocuk kitapları da var, gördün mü? Eyvah oyuncak ayım konuşuyor diyor. Vay canına. Futbolcular. Bak. Sanırım bunlar sizin için olanlar. Hı hı. Güzel mi? Evet. Baban gelsin bakalım şimdi.
Anladın mı? Yanlış yerdesin. Öbür tarafa.
O çıkmaz anneciğim, o oranın bağlı onlar. Çıkmaz o.
Bu hikayede yanan ben oldum.